Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 2. dönem 1. Fen Bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım.net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayalım diyelim. Ve hemen ilk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşuyor. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Karışımlar formüllerle gösterilir. Yanlıştır. Karışımların bir gösterimi yoktur. Yanlıştır. Formüllerle gösterilenler bileşiklerdir. Burası yanlış. 2. Homojen karışımların diğer adı çözeltidir. Homojen karışımların diğer adı çözelti. Evet, kesinlikle doğru. Homojen karışımlar nedir? Örnek verecek olursak tuzlu sudur. Tuzlu suyu suyla karıştırdığımızda baktığımızda dışarıdan suyun içine tuzu göremeyiz. Yani birbiriyle eşit şekilde dağılmışlardır ve baktığımızda da göremeyiz. Bundan dolayı homojendir. Diğer adı da çözeltidir. Suda pişen makarna eleme yöntemiyle ayrıştırılır. Eleme yöntemiyle değil, süzme yöntemiyle ayrılmaktadır. Su normal bildiğiniz sıvıdır. Makarna ise katıdır. Bunu direkt süzgece koyduğumuzda süzme işlemini yapabiliriz. Ondan dolayı yanlış, eleme değil. Tuzlu suyu ayırmak için buharlaştırma yöntemi kullanılır. Tuzlu suyumuz var. Bunu ayırmak için buharlaştırma kullanabiliriz. Tencereye tuzlu suyumuzu koyduğumuzda ocağın altını açarsak su kaynamaya başlar. Su kaynadıkça buharlaşır ve buharlaştıkça sudan kurtuluruz ve geriye tuz kalmış olur. Yani buharlaştırma yöntemiyle bunu sağlayabiliriz. Kullanılmış teneke kutuları plastik atık kutusuna atmalıyız. Teneke kutuları plastik atık kutularına atılmaz. Teneke normal metal atık kutusuna atılır. Plastik atık kutusuna atılırsa ayrıştırmayı yanlış yapmış oluruz ve bu da yanlış ayrışmaya sebebiyet verir. Yani teneke kutuda aslında kaş yapmak isterken göz çıkarmış oluruz. Bir işe yaramaz. Plastik kutusuna atmamalıyız. Bitkisel ve hayvansal atıklar geri dönüştürülemeyen atıklardır. Evet, doğrudur. Plastikler, metaller, camlar ayrıştırılabilirken buradaki bitkisel ve hayvansal atıklar geri dönüştürülemez. Bunlar ne yapılabilir? Gübre olarak kullanılabilir mesela. Ama geri dönüştüremeyiz. Yani tekrar kullanamayız bunları. Bir cismin tüm ayna çeşitlerindeki görüntüleri birbirinden farklıdır. Evet, doğrudur arkadaşlar. 3 ayna türümüz var. Düz ayna, çukur ayna ve tümsek ayna olmak üzere. Düz ayna da normal düz aynayı boy aynası olarak düşünebilirsiniz. Gördüğümüz görüntü bizim boyumuzla aynı olacaktır. Ve bizim aynaya olan uzaklığımız ayna ile görüntü arasındaki uzaklığa eşit olacaktır diyebiliriz. Onun harici tümsek ayna nerelerde kullanılır? Genellikle arabaların dönemeç yerlerinde daha fazla alanı göstermek için kullanılmaktadır. Zaten tümsek aynanın olayı Daha fazla alanı göstermektir. Daha fazla alan gösterdiği için daha küçük gösterecektir haliyle. Çukur ayna ise tam tersi olacaktır. Çukur aynada daha geniş, yani daha küçük bir alanı daha büyük bir şekilde gösterecektir. Işığın madde tarafından tutulmasına ışığın soğurulması adı verilir. Evet, doğru. Işık tutuluyorsa ışık soğuruluyordur da demektir. İkisi de doğrudur. Hatta şöyle açıklayalım bunu da. Yaz aylarında açık renkli kıyafetler giymemiz söylenir. Bunun sebebi nedir? Şudur. Açık renkli kıyafet giydiğimizde ışık gelir ve ışık geri yansır. Ve bundan dolayı kıyafetimiz ısıyı tutmaz. Ama koyu renkli siyah kıyafet giydiğimizde ışık kıyafet tarafından soğurulacaktır ve bu soğurulan ışık ısı enerjisine dönüşüp bizim terlememize, sıcaktan daralmamıza sebebiyet verecektir. Dişçiler dişleri daha yakından görmek için tümsek ayna kullanır. Yanlış. Tümsek değil, çukur ayna kullanırlar. Zaten az önce de dediğimiz gibi çukur ayna daha geniş göstermekteydi ve daha az bir alanı göstermekteydi. Bundan dolayı da burası yanlış olacaktır. 10.'ya bakalım. Açık renkli cisimler koyu renkli cisimlere göre ışığı daha fazla soğurur. Yanlış. Soğurmaz, yansıtır. Koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı daha fazla soğurur. İşte bundan dolayı yazın koyu kıyafetler giymemeliyiz. Burası da yanlış olacaktır. Sıra geldi diğer bölümümüze, boşluk doldurma bölümümüz. Karışımlar, elementler ya da bileşikler gibi nokta nokta değildir. Ne değildir? Saf madde değildir. Saf madde ikiye ayrılır. Element ve bileşik olmak üzere. Ama karışımlar bunlara ait değildir. Saf madde değildir yani. Direkt karışımdır arkadaşlar. Elementler sembollerle, bileşikler ise formüllerle gösterilir. Ama karışımların bir gösterimi yoktur. Karışımları oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Kaybetmezler diyebiliriz. Çünkü şöyle olacaktır arkadaşlar. Neden kaybetmiyorlar? Mesela H2O nedir? Bir bileşiktir değil mi? Hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Bunlar gaz ama suyu oluşturduğumuzda su nedir? Sıvıdır. İşte bunlardan birisi yanıcı, birisi yakıcıdır ama suya baktığımızda söndürücü özelliktedir. Yani bileşikler kendi özelliklerini kaybederlerken karışımlarda böyle bir şey yok. Mesela salataya baktığımızda salatada işte salatalıkla, domatesle, marul da kendi özelliğini göstermektedir. Onun haricinde tuzlu suyu zaten az önce örnek olarak söylemiştik. İkisini birbirinden ayırabiliyoruz. Yani gene özelliklerini, kendi özelliklerini kullanabiliyorlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu üçüncü sorudan sonra videomuzda bir aksaklık olacak. Siz de fark edeceksinizdir. Ben bu soruları aslında tekrardan çözmüştüm ama montaj sırasında baktığımda buraya kadar olan sorular gözükmemiş. Siyah ekran olarak gözüküyor. Ondan dolayı tekrardan çözdüm. Yani burayı çözdükten sonra bir aksaklık olacaktır. Hani direkt başka bir videoya geçeceksiniz. Hani ondan dolayı orayı yanlış anlamayın diye açıklamasını yapıyorum. Burada kalmış oluyoruz. Zeytinyağı su karışımı nokta nokta kullanılarak birbirinden ayrılır. Ne kullanılarak? Ayırma hunisi kullanılarak. Ayırma hunisi şöyle bir şeydir. Zaten bir dahaki gelecek videoda bunu gösteriyorum.
Suyun yoğunluğu daha fazla olduğu için su altta, yağ üstte kalacaktır. Zaten zeytinyağı gibi üste çıkmak deyimi buradan gelir. Sonra ayırma hunisinin şurasında bir tıpası var. Bu tıpa açıldığında işte bundan sonrasında bir daha şu anki videoda hemen anlatmış olacağım. Hemen geçelim. Sonra buradaki su bittikten sonra suyu bir kaba koyduk. Sonra kabımızı değiştirdik ve yeni kabımıza da buradaki yağ koyarak ikisini birbirinden ayırabiliriz. Demir tozu kum karışımı nokta nokta ile ayırma yöntemiyle kullanarak birbirinden ayrılır. Ne yöntemiyle? Mıknatıs ile ayırma yöntemiyle birbirinden ayrılır. Mıknatıs. Çünkü mıknatıs demir tozunu çekecektir, kum tozu kalacaktır. Böylece birbirinden ayrılacaktır. Kullanılmış atık suların tekrar kullanılabilir hale getirilmesine nokta nokta denilir. Ne denilir? Su arıtımı denilir. Hani kirli bir suyu belli başlı arıtma yöntemlerini kullanarak ederek suyu arıtabiliriz. Böylece kullanılmış atık suyu içme suyu haline dönüştürebiliriz. Atık maddelerin işlenerek tekrar eski haline getirilmesine ne diyoruz? Geri dönüşüm diyoruz, sizlerin de bildiği gibi. Geri dönüşüm oldukça önemlidir. Ülke için çok faydalı bir davranıştır. Lütfen buna dikkat edelim ve elimizden geldiğince özen gösterelim, yapmaya çalışalım. Işık enerjisi madde tarafından soğurulunca madde içerisinde ısı enerjisine dönüşür. Mesela bunu açıklamıştık zaten. Nasıl açıkladık? İşte yazın koyu renkli kıyafet giymeyle açıklamıştık. Koyu renkli kıyafet giydiğimizde ışık enerjisi kıyafet tarafından soğuruluyor ve soğurulmasıyla beraber madde içerisinde ısı enerjisine dönüşüyor. Biz de böylece terlemiş oluyoruz. Sıcak basmış oluyor. Bu şekilde zaten burayı açıklamıştık. 8'e devam edelim. Güneş enerjisini kullanarak sıcak su elde etmemizi nokta nokta sağlar. Ne sağlar? Güneş kolektörleri sağlayacaktır. Güneş kolektörleri sağlar diyebiliriz kısaca söyleyecek olursak. Yani güneş enerjisi oradaki panellerdeki devreler bunu sağlayacaktır. Maddeler sağlayacaktır arkadaşlar. Tabii bu hani maddeyi sağladıktan sonra bir de bunun geri dönüşümü var. İşte bu sisteme biz direkt güneş kolektörü demekteyiz. Beyaz ışık altında kırmızı renkte görünen bir kitap mavi ışık altında ne renkte görünecektir? Siyah renkte görünecektir. Çünkü beyaz ışık altında kırmızıysa kitabın rengi kırmızı diyebiliriz. Dedikten sonra mavi ışık altında zaten mavi ile kırmızının ortak rengi olmadığından dolayı direkt siyah renkte görünecektir arkadaşlar. Görüntünün cismin boyundan büyük olarak elde edildiği tek ayna çeşidi çukur aynaydı. Zaten dişçiler de çukur aynayı bundan dolayı kullanmaktaydı. Dişleri daha iyi görebilmek açısından. Bunu bu şekilde söyleyelim ve bu bölümümüzü geçelim. Sıra geldi buradaki C bölümümüze. Güzel bir sorumuz. Burada sorulmuş 3 tane yıldızı atalım. Sınavda karşımıza çıkar mı? Çıkar. Burada yazıcıdan çıkarken bir aksaklık oldu. Şurada küp şekerler var. Hani onu ben size söylemiş olayım. Burada toz şekerler var şu büyüklükte. Burada da pudra şekerleri var. Daha küçük tanecikli olmak üzere.
Aşağıda eşit sıcaklık ve miktardaki çaylara atılan şekerlerin çözülme hızlarını karşılaştırınız denilmekte. Şimdi burada amacımız şu: yüzey alanıyla çözülme hızının orantısı olacaktır. Şimdi 100 gram bir çaya 100 gram küp şeker atmak mı? 100 gram toz şeker atmak mı? 100 gram pudra şekeri atmak mı? Daha hızlı çözünecektir. Hangisi daha hızlı çözünecektir? Cevabımız tabii ki de pudra şekeri olacaktır. Yüzey alanı arttığından dolayı daha hızlı çözüleceğini söyleyebiliriz. Bir parçayı ne kadar küçük parçalara ayırırsak o kadar çözünme hızı da artacaktır. Buradan en küçük parçamız pudra şekeri olduğu için bu 3 numara, bu 2, bu 1 numara. Burada hız olarak 3'ün hızı daha büyük olacaktır toz şekerden. O da büyük olacaktır küp şekerden olmak üzere. 3, 2, 1 büyükten küçüğe şekilde böylece hızları karşılaştırmış oluyoruz. Böyle bir soru çok oldukça çıkacaktır. Yani dikkat etmekte fayda var. Burada bilmeniz gereken, maddeyi ne kadar küçültürsek çözülme hızı o kadar artacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu hatırlatmamızın ardından D bölümüyle devam edelim. Aşağıda yer verilen yapılardan çözülme hızına etki eden faktörlerin başına tik atınız denilmekte. Hemen bakalım, sıcaklık. Sıcaklık çözülme hızına etki eder mi? Kesinlikle edecektir. Yani şöyle düşünelim. 100 santigrat derece bir su ile 50 santigrat derece bir suya bir küp şeker attığımızda hangisi daha hızlı çözünecektir? Tabii ki de sıcak olan daha hızlı çözünecektir. Çünkü bir kinetik enerji ortaya çıkar, bir hareketlilik, bir çözünme hızı ortaya çıkacaktır. Sıcaklık kesinlikle çözülmenin hızına etki edecektir. Yoğunluk çözülmenin hızına etki etmez. Bunu direkt eleyelim. Temas yüzeyi etki edecektir. Zaten az önceki sorumuzda bunu gördük arkadaşlar. Örneklerle beraber çok iyi araştırdık, söyledik. Yüzey alanımız ne kadar artarsa, temas yüzeyi ne kadar artarsa o kadar hızlı çözülmenin gerçekleştiğini söyleyebiliyorduk. Maddenin hali, hani katı, sıvı, gaz, bu fark etmeyecek. Hani onun dışında diğer bizim attığımız maddenin de hali fark etmez. Karıştırma kesinlikle fark edecektir. Şöyle düşünelim. Aynı iki tane çayımız var. Aynı küp şekeri attık. Birine çay kaşığıyla karıştırdık, birini karıştırmadık. Hangisi daha hızlı çözünecektir? Tabii ki de çay kaşığıyla karıştırılan. Zaten böyle bir şey meydana gelmeseydi, karıştırma çözülme hızına etki etmeseydi karıştırma, zaten çay kaşığı dişi diye bir şey ortaya çıkmazdı. Çay kaşığının amacı nedir? Çaya atılan şekerin daha hızlı çözülmesini sağlamak, vakit kazanmaktır arkadaşlar. Maddenin kütlesi de gene hıza etki etmeyecektir, çözülme hızı açısından düşünecek olursak. Devam edelim. Diğer sorumuzla E bölümümüze geçtik. Burası da güzel bir soru. Karşımıza çıkabilir mi? Kesinlikle çıkar.
Aşağıda verilen toplar mavi ışık altında gözlemci tarafından hangi renkte görünürler, altlarına verilen boşluklara yazınız. Gözlemci var. Toplarımız kırmızı top, yeşil top, mavi top, sarı top, beyaz top olmak üzere biz mavi ışık gönderiyoruz. Mavi ışık göndermemizle beraber topları ne renk görürüz diye sormakta. Yani gözlemci ne renk görür diye soruluyor. Şimdi ortak renklere bakacağız. Mavi ışık gönderiyoruz. Burada ne var? Kırmızı ışık var. Mavi ışıkla kırmızı topun ortak bir rengi olmadığından dolayı direkt bunlar siyah gözükecektir gözlemci tarafından. Eğer ortak rengimiz varsa o ortak rengi direkt yansıtacaktır. Yani direkt onu görmüş olacaktır buradaki gözlemci. Yeşil top ile mavi topun ortak bir rengi var mıdır? Gene yoktur. Eğer ortak rengi yoksa onu siyah olarak görecektir. Mavi top ile mavi ışığın ortak rengi var mıdır? Tabii ki de mavidir. Ondan dolayı buradaki topu gözlemcimiz mavi renkte görecektir. Sarı top ile mavi ışığın ortak rengi olmadığından dolayı bunu da gene siyah göreceğini söyleyebiliriz. Sonra mavi ışıkla beyaz ışığın, beyaz topun ortak renkleri var mıdır? Tabii ki de vardır. Çünkü zaten beyaz top aslında beyaz rengi aslında tüm renklerden oluşmaktadır. Tüm renklerin karışımıyla oluşmaktadır. Bundan dolayı içinde mavi renk de vardır ortak olarak ve mavi ışık altında mavi renk de varsa ortak olarak beyaz topun içinde, o zaman gözlemci bunu mavi renkte görecektir diyebiliriz. Önemli bir soru türüdür. Karşımıza çıkar mı? Kesinlikle çıkar. Hani renklerin hangi bileşenlerden, ana renklerden oluştuğunu vesaire bilmekte kesinlikle fayda var. F bölümümüze bakalım arkadaşlar. Burada da aynalarla alakalı bir soru bizi karşılamakta. Kullanım alanları veriliyor ve hangisi düz aynada, tümsek aynada, çukur aynada diye soruluyor. Öncelikle şunları açıklayalım. Şimdi düz ayna nedir? Normal boy aynasıdır. Düz aynadaki boyumuz görüntüdeki boyla kendi boyumuz birbirine eşit olacaktır. Ve arada ne kadar mesafe varsa aynayla bizim aramızda gene aynı şekilde aynayla görüntü arasındaki mesafe de birbirine eşit olacaktır diyebiliriz. Düz ayna aynı boyda düz şekilde gösteriyor. Tümsek aynaya gelecek olursak tümsek ayna genellikle daha fazla alanı görmemizi sağlamaktadır. Hani örnek verecek olursak arabayla giderken böyle dar sokaklarda, işte dönüşlü yollarda tümsek ayna kullanılmaktadır. Sizler de görmüşsünüzdür muhakkak ki. Onun amacı nedir? Daha geniş alanı karşı tarafa göstermek için. Daha geniş alan gösterilir. Çukur aynada ise daha az alan gösterilir, daha büyük şekilde gösterilir. Tümsek aynada daha geniş alan daha küçük şekilde gösteriliyordu. Çukur aynada ise daha az alan daha büyük şekilde gösterilmekteydi. Ondan dolayı dişçiler kullanıyordu zaten. Periskoplarda düz ayna kullanılmaktadır.
Periskop nedir? Mesela deniz altınız var diyelim. Deniz altından şöyle, şurası deniz olsun. Deniz altından şöyle bir şey çıkarıyorsunuz düşmanı gözlemlemek için. Şuradan bakıyorsunuz siz. Şuradan düşmanı görmek istiyorsunuz. Şurada da düşman var. Bunu nasıl göreceksiniz? Şu şekilde. Burada düz aynaları kullanarak göreceksiniz. Mesela şuraya bir düz ayna koyacaksınız. Şuraya bir düz ayna koyacaksınız. Ve burada ışınlar gelecek, böyle çarpacak, böyle gidecek. Yani genel olarak işte dışarıdan çarpacak aslında. Böyle gelecek, böyle buradan çarpacak, yansıyacak ve sizin gözünüze gelmiş olacak. Yani mantıken periskopta düz ayna vardır. Araba farlarında çukur ayna olacaktır. Çünkü daha büyük şekilde daha aydınlatmak açısından. Hani şöyle zaten farları görürseniz şöyle bir şeydir arkadaşlar. İşte buraya led konulur. Buradan da çukur ayna olduğunu söyleyebiliriz. Yol kavşaklarında az önce demiştik, dar sokaklarda daha geniş alanı gösterebilmek için tümsek ayna kullanılır. Giyim mağazalarında direkt boy aynası düz ayna kullanılmakta. Arabaların yan aynalarında da gene aynı mantık gibi hani daha geniş alanı göstermek için tümsek ayna kullanılmaktadır. El fenerindeki o ışığı gene aynı şekilde daha geniş alana yaymak için büyütmek açısından, yani şuradaki araba farındaki mantıkla aynı olduğundan dolayı çukur ayna kullanılır. Makyaj aynalarında da çukur ayna kullanılır. Çünkü makyaj aynası da hani daha geniş alanı görmek isteriz mantıken. Evlerde, kuaförlerde hani normal boy aynası düz ayna kullanılır. Diş hekimi aletlerinde bunu açıklamıştık çoğu kez. Çukur ayna kullanılıyordu. Otopark giriş çıkışlarında da tümsek ayna kullanılmaktadır. Gene daha geniş alanı bize göstermek açısından. Ve sıra geldi G bölümümüze ve aynı zamanda bizim son bölümümüz. Geri dönüşümün hem ülkemiz hem de dünyamız için birçok faydası bulunmaktadır. Buna göre bizden 4 faydası istenilmekte. Burada da neler söyleyebiliriz? Geri dönüşüm faydalarından. Şimdi küresel ısınmayı azaltır diyelim. Yani şöyle düşünün, sizin bir plastik şişeniz var. Siz bu plastik şişeyi geri dönüşüme verdiğinizde o malzeme tekrar kullanılır. Yani o plastiği tekrar üretmek için bir efor sarf edilmez. Fabrikadan filtreler, işte dumanlar çıkmaz. Küresel ısınmayı böylece azaltacaktır diyebiliriz. Ürün maliyetleri azalır. Ürün maliyetleri azalır. Bunun sebebi de hani üretici firmalar hani bunu tekrar tekrar kullanabildiklerinden dolayı bunun fiyatını ayrıyeten sizlere yansıtmayacaklardır. Ayrıyeten ne diyebiliriz bunun haricinde arkadaşlar? Doğamız daha yeşil Olur. Daha yeşil olacaktır. Sonra bitki örtüsü, bitki çeşitliliği, hayvan çeşitliliği azalmaz, aksine artar. Bunun sebebini de şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bizim kağıttan bir bardağımız olsun, karton bardağımız olsun. Bunu biz geri dönüşüm kutusuna atarsak ne olacaktır? Öncelikle bu karton bardak ağaçtan üretilmektedir. Ve biz bunu geri dönüşüme attığımızda, bunu tekrar kullanabilir hale getirdiğimizde aslında bir ağacı kurtarmış oluyoruz arkadaşlar. Bir ağacı kurtardığımız için o ağaçta yaşayan hayvanları kurtarmış oluyoruz. Sonra o ağacın vermiş olduğu bize oksijeni kurtarmış oluyoruz. Bundan dolayı hem bitki örtüsü çeşitliliği artıyor hem de hayvan çeşitliliği böylece artmış oluyor. Yani geri dönüşüm oldukça önemli. Daha yaşanılabilir bir dünya istiyorsak geri dönüşümü kesinlikle desteklemeliyiz ve hayatımıza bir kural olarak bunu koymalıyız diyebiliriz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Like atıp abone olanlar inşallah bu sınavdan 100 alırlar diyelim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Yazılıdayım.net adresimize de uğramayı unutmayın arkadaşlar.